Türkiye'nin dört bir yanından AK Parti Gençlik Kolları üyeleri, İsrail'in Filistinli Müslümanlara karşı düzenlediği saldırılara ve Gazze üzerindeki ablukaya dikkat çekmek amacıyla seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklamaları düzenledi. Bu açıklamalardan biri de Isparta'da Mimar Sinan Camii önünde gerçekleştirildi. Toplantının mottosu da "Dur de" anlamına gelen Say Stop olarak belirlendi.
Bugün burada Gazze'den günlerdir yükselen acı feryatlara, akan onca masum kana, dökülen gözyaşlarına seyirci kalamayan, mazlum ve masum coğrafyalar için her fırsatta hakkı ve hakikati haykıran AK Parti Isparta İl Gençlik Kolları Başkanlığı olarak Say Stop demek üzere toplanmış bulunmaktayız.
Tüm ateşkes çağrılarına İsrail'in daha fazla masum kanı dökerek yanıt verdiğini belirten AK Parti Isparta İl Gençlik Kolları Başkanı Talha Güler, Gazze'de bugün dahi hastaneler bombalanmaya devam etmekte ve Netanyahu hükümeti soykırım suçu işlemektedir dedi.
Saldırıların ilk anından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kendilerine itidal çağrısında bulunulan, sükunete ve bu zalimliğe sona erdirmeye çağrılan, bunun dışında aranan her yolun ve hevesin peşinde koşulmasına sadece daha fazla yıkıma, daha fazla gözyaşına ve daha fazla can kaybına sebep olacağı kendisine hatırlatılan İsrail ne yazık ki tüm bu çağrılara daha fazla masum kanı dökerek yanıt vermiştir. kırk bir kilometre uzunluğu, on kilometre genişliğinde bir alana, alanda iki milyon insan, insanın yaşadığı İsrail tarafından açık hava hapishanesine çevrilen Gazze'de bugün dahi hastaneler bombalama, bombalanmaya devam etmekte ve Netanyahu hükümeti soykırım suçu işlemektedir. Savaş hukuku, insan hakları ihlal ediliyor, uluslararası hukuk tanınmıyor ve tüm bunlar dünyanın gözü önünde yapılıyor. Bu durum İsrail'in gerek bugün gerek yarın insanlık için hem bölgesel hem de küresel bir tehdit olduğunu ortaya koymaktadır.
Tüm herkesin Say Stop diyerek Gazze'deki soykırıma dur demesini istediklerini belirten Güler, bu vatanın gençleri Gazze'de yapılan insan hakları ihlallerinin dimdik karşısındadır dedi.
Ak Gençlik olarak bu vahşete ve bu katliama Say Stop demek adına geçtiğimiz Cuma günü Starbucks markasının İsrail'e verdiği desteği göz önünde bulundurarak AK Parti Gençlik Kolları mensubu otuz bin aşkın gençle tüm il ve ilçe teşkilatlarımızda eş zamanlı olarak protestolarımızı gerçekleştirmiştik. AK Parti Gençlik Kolları olarak Say Stop demiş ve işgalci İsrail'in masum kanına doymayan alçak saldırıları son buluncaya kadar Say Stop demeye devam edeceğiz.
Bugün de burada olduğu gibi seksen bir ilimizin tamamında eş zamanlı olarak AK Parti Gençlik Kolları mensupları olarak bugün Gazze'de soykırıma dur de. Bugün Gazze'deki vahşete dur de. Bugün Gazze'deki zulme dur de. Bugün İsrail'de yaşanan insanlık suçlarına dur de. Bugün İsrail'e dur de diyerek haykırıyoruz ve say stop demeye devam ediyoruz. Bu vatanın gençleri hem kültürü hem uluslararası değerleri olan bağlılığının sonucu olarak Gazze'de yapılan insan hakları ihlallerinin dimdik karşısındadır. Altını çizerek tekrar ifade ediyoruz. Bugün Anadolu'nun her bir köşesinde milyonlarca genç Gazze'de yavrusunun cenazesini kucağına almış bir annenin yüreğindeki sızıyı en derinden hissetmekte, bu zulme katkı sunan kim varsa hesabını tutmaktadır. Türkiye'nin ötesinde bölgenin en büyük gençlik hareketi olan Ak Gençlik, daha adil bir dünya diye, diyerek yola çıkan Cumhurbaşkanımızın izinde her zaman mazlumların savunucusu olduğumuzu, insanlık ve hukuk bilmez canilerin karşısında olduğumuzu belirterek say stop diyerek haykırıyoruz.